Son günlerde şahsım ve dolaylı olarak mensubu olmaktan onur ve şeref duyduğum partim ve hizmet verdiğim İsabeyli Belediyesi'ne yönelik olarak gerçekle bağdaşmayan itham ve karalama kampanyası ile karşı karşıya bulunduğumu belirtmek isterim. İsabeyli Belediye Başkanlığı görevine geldiğim iki bin dört yılından bu yana beldemize kazandırdıklarımız herkesin malumu. Adeta bir köy, köy görünümündeki İsabeyli bir gün eğitim, bugün eğit-, bir eğitim ve spor merkezi haline gelmişse bunda hiç kuşkusuz yarınları gören ve yarınlara yatırım yapan bir zihniyet yatmaktadır. İl Özel İdaresi'nin saha zeminini yaptığı, belediye olarak da biz de sosyal tesislerini inşa ettiğimiz futbol sahamız resmi müsabakaların oynandığı seçkin bir tesis haline geldi. Bununla birlikte fitness salonu ile soyunma ve duş odalarının bulunduğu kapalı spor salonumuz birçok ilçeyi kıskandıran yapıdadır. Halı sahalar, yapımı devam eden tenis kortu ve semt sahaları ile dış saha kondisyon aletleri İsabeyli Belediyesi'nin spora verdiği önemi de gözler önüne sermektedir. Hal böyleyken hiç kimse şahsım ve İsabeyli Belediyesi'nin spor ve sporcu düşmanı olarak gösteremez. Değerli basın mensupları, geçen hafta yayın organlarında hakkımızda çıkan haberlerin hiçbiri gerçeği yansıtmamaktadır. Beldemizde bulunan Doğa Kültür Gençlik Spor Kulübü'ne yaptığımız destek ve yardımlar herkese malumdur. Bu derneğe softball, beyzbol müsabakalarında kullanılmak üzere şimdiye kadar malzeme yardımı olarak toplam beş milyon beş bin yüz beş T L harcama yapılmış. Antalya'da gerçekleşen kamp, kamp programı içinde ulaşım ve yemek desteği sağlanmıştır. Şimdi sormak istiyorum. Biz belediye olarak adı geçen derneğe her türlü, her türlü desteği sağlarken bir teşekkür dahi edilmezken belediye başkanı sözlü, söz verdiği malzemeleri geri aldı şeklinde, şeklindeki beyanlar nankörlük değil de nedir? Değerli basın mensupları, sizlere verilen belgelerle belgelerde hadisenin boyutu daha net bir şekilde ortaya konulmaktadır. Nazilli Kaymakamlığı tarafından Doğa Kültür, Gençlik ve Spor Kulübü'ne geçici kullanım kaydıyla tahsis edilen ve kullanılmayan Yeşildere İlköğretim Okulu yine İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün tahsisi iptal yasasıyla geri istenmiştir. Bu konunun belediyemiz ile hiçbir ilgisi yoktur. Biz verdiğimiz ma biz verdiğimiz masa, sandalye gibi malzemeleri İçişleri Bakanlığı Başkontrolörlüğü'nün denetlemesi sonucu verdiği rapor doğrultusunda geri istedik. Aksi halde verdiğimiz malzemeleri geri, geri almak gibi bir düşüncemiz yoktu. Değerli basın, basın mensupları, İsabeyli Belediyesi olarak bugüne kadar spor yatırımları aktardığımız kaynak tutarı bir milyon T L'ye ulaştı. İsabeyli'yi gezen herkes bunu net bir şekilde görecektir. Bunun yanında bu rakamın dışında spor sahası ve diğer yatırımlar yok, yani kalıcı sabit yatırımlar harici bunlar bir milyon T L. Ben basın mensubu arkadaşlara bu belgeleri dağıt-, dağıtalım. Ee,